Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Bugün Ethereum inceleyeceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce Twitter'ımı takip etmiyorsanız mutlaka takip etmenizi istiyorum. Çünkü yeni gelen güncellemeleri buradan hızlı bir şekilde sizlere iletebiliyorum. Bayağıdır güncelleme yapmadık. Yani en son 24 Ağustos'ta bir tweet alıntılaması yaptım. Onun dışında bir şeyler paylaşmadım. Çünkü gördüğünüz şekilde ayın 17'sinden hatta 18'inden beri yatay gidiyoruz. Haliyle biz de bir şey paylaşmıyoruz bu sebepten. Zaten Copy Trade'de de mesela işlem açtık, hala bekliyor <laughs> çünkü hareket yok. Yani mecbur bekleyecek. Copy Trade'e yeni katılan arkadaşlar da bu yüzden hani yeni işlem açmıyor muyuz acaba diye düşünmesin. İşlemi kapatır kapatmaz eğer siz takip ediyorsanız zaten yeni açtığımız işlemde sizler de dahil olacaksınız. Böyle bir özellik var. Bundan bahsedelim. Dediğim şekilde Twitter'da lütfen takip edin. Bu sayede sizlere de yeni bilgilendirmeleri hızlı şekilde ulaştırabileyim. Şimdi bugün Ethereum inceleyeceğiz. Ethereum hakkında aslında pek bir haber yok. Ama Ethereum'un güzel bir yanı var. Bundan bahsedeceğiz. Ethereum bildiğiniz şekilde bir güncelleme aldı ve POW sisteminden POS'a yani Work'ten Stake'e geçti. Şimdi bunun nasıl bir avantajları var? Birincisi daha çevreci. Enerji yakmıyor sonuçta. Ve biz şunu gördük özellikle Ethereum buna geçtikten sonra deflasyon oranı arttı. Yani yeni yapılan, yeni piyasaya sürülen Ethereum'dan ziyade daha çok yakılan Ethereum var şu an piyasada. Biz bunu görüyoruz. Hatta özellikle Pepe'nin mesela gündemde olduğu zamanlarda biz bu oranın arkadaşlar %2'lere kadar çıktığını görmüştük. Yani yıllık bazda %2 deflasyon vardı. Şu anda bu oran birazcık daha düştü. %1'lerde diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlayabilirim. Ama burada dikkat etmemiz gereken rakamdan ziyade şu. Yani yeni coin basılmıyor. Aksine olanlar sürekli yakılıyor. Sizlerden yakılan coinleri görmek için buradan girebilirsiniz. Yani şu an burada mesela total yakılan Ethereum sayısını, burada da saatte ve günde yakılan Ethereum sayılarını görebiliyorsunuz. Böyle özellikler var. Bu siteye de girebilirsiniz. Zaten Ethereum Burn yazarsanız direkt çıkacaktır. Geçtim. Dediğim şekilde Ethereum'da bir yakım hani var ve şu an ayı piyasasında çok fazla kullanılmıyor bu ağ. Boğa piyasasında bu ağ daha fazla kullanılmaya başlanacak. Haliyle biz bu yıllık bazda %3, %4 deflasyonu daha yüksek görebiliriz Ethereum'da. Yani onu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü sonuçta bu ağ kullanılacak bir ağ. Geçen boğada da kullanıldı. Ondan önceki boğada da kullanıldı. Bir aksilik olmazsa bu boğada da kullanılacak. Böyle bir avantajı var Ethereum'un. Şimdi teknik anlamda bir de bakalım. Ethereum'u hemen açalım şöyle. Şimdi teknik anlamda baktığımız zaman da Ethereum'da şunu görüyoruz. Bitcoin'e çok paralel ilerliyor bir kere. Yani bunu hepimiz net bir şekilde görüyoruz. O yüzden Bitcoin'le benzer bir hareket bekliyorum. Şimdi orta, uzun ve kısa vadeli beklentilerimi söyleyeceğim sizlere. Benim arkadaşlar orta, uzun ve kısa vadeli beklentim. İlk başta uzundan başlayayım. Ben buradan arkadaşlar Bitcoin'de dediğim şekilde bir tepki bekliyorum. Yani buradan hafif bir yukarı yönlü çıkış olabilir 1850'lere kadar ama oradan tekrardan aşağı yönlü 1300'lere kadar düşeceğini düşünüyorum. Oradan boğa koşusu başlar zaten muhtemelen. Bunun arkadaşlar ben şahsi olarak bu coin'in bir saniye şuradan <laughs> hatta bir bakalım şöyle.
Ya ben arkadaşlar şahsi olarak bu coin'in 7500 dolarlara kadar ulaşabileceğini düşünüyorum. Yani yeni boğada 7500 rakamına bence gayet kolay ulaşabilecek bir coin. İlk başta bundan bahsedelim. Niye böyle bir düşüncem var? Dediğim şekilde yani Bitcoin'de zaten beklediğimiz seviye belli. Bu seviyeden çok daha üstünü bekliyoruz. Ya bunda da böyle. Ama bunlarda fark ettiyseniz yani 2x bile, pardon kaç x yapmış oluyor? Şuradan aldığınızı varsayıyorum mesela. Baktığınızda 4x 5x yapmış oluyor. Niye mesela diğer altcoin'lere az, göre az? Sebebi şu. Bu coin'in arkadaşlar market cap'i büyük zaten. Yani ufak bir firmadan bahsetmiyoruz. Değerli ve büyük bir şirketten bahsediyoruz. O yüzden zaten bunun diğerleri gibi 100x yapması demek yani trilyonlarca dolara ulaşması demek oluyor artık. Değerli zaten yani. O yüzden arkadaşlar bizim hani beklentimiz bunda 4x 5x. İlk başta bir ondan bahsedelim. Yeni boğada beklentilerimiz bu olacak. Uzun vadeli beklentim bu. Şimdi orta vadeli beklentimi de sizlerle paylaşayım. Orta vadede beklentim benim buradan arkadaşlar düşüş gelmesi. Yani aşağı yönlü bir düşüş dediğim şekilde 1200-1300 dolar bandına. Oradan yukarı yönlü tırmanması. Yukarı yönlü muhtemelen çıkacak. 3200'lerden belki aşağı yönlü bir tepki alabilir. Ama oradan da aşağı yönlü bir tepki almazsa dediğim şekilde yukarı yönlü tırmanmaya devam edecek. Çünkü güzel bir coin, deflasyonu olan bir coin. Haliyle benim de hoşuma gidiyor. Bir de kısa vadeli bir gözlemi sizlerle bir paylaşayım. Kısa vadede de arkadaşlar beklediğim hareket şu. Onu da göstereyim hemen. Buradan yukarı yönlü 1850-1900 dolar bandına bir yükseliş. Oradan tekrardan aşağı yönlü 1200-1300 dolar bandına bir düşüş. Yani özellikle 1200 dolar civarında bir düşüş şahsi olarak bekliyorum. Bu coin hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Teknik seviyelere dikkat edelim. Özellikle Bitcoin'i izleyelim. Çünkü dediğim şekilde çok paralel ilerliyorlar. Bitcoin zaten yeni zirve yapacaksa bu da mutlaka yapar. Ve şunu fark edin. Yani Bitcoin 1 oynuyorsa Ethereum her zaman 2 oynar. Yani oynaklık aşağı yukarı böyledir. Oynaklığı birazcık daha fazla, haliyle kaldıraçlarınızı birazcık daha düşük tutabilirsiniz Bitcoin'e göre. Bunu da belirteyim. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.